Irak'ta ne işimiz var dediğimiz zaman, Suriye'de ne işimiz var dediğimiz zaman buna en çok sevinecek olan Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. Bölgedeki PKK yapılanmaları, PYD, YPG gibi uzantıları olacaktır. Yani aslında bu söylem biraz tepkisel gibi dursa da proaktif diplomasi adına konuştuğumuzda altı boş bir söylem. Tayvan'da çip üretilir ve bu çipler Amerikan firmalarına götürülür. Amerikan firmaları da bununla bize teknoloji üretirler, önümüze getirirler. Dünyada bir çip krizinin olmasının en büyük sebebi Çin-Amerika kavgasıdır ve Tayvan'dır. Şu an 300 bin Çin askerini Tayvan sınırına yerleştirmesinin sebebi budur. Eğer oraya müdahale ederse Amerika da müdahale edecektir. Çünkü aslında Tayvan'a müdahale etmesi demek Amerika'nın geleceğine müdahale etmesi anlamına gelecek. Ve 3. Dünya Savaşı oradan çıkacak diye bir sürü tez var. %80'inde Tayvan'dan başlayacak 3. Dünya Savaşı diyorlar. Türkiye'nin Afrika politikasında ciddi bir ekonomik atılım vardır. Ekonomik bir planlama vardır. Siyasi ve askeri bir planlama vardır. Aynı zamanda bir gönül köprüsü ve tarihsel bağ vardır. Irak'ta ne işimiz var diyorsun. Sonra Irak'ta PKK'nın sana saldırdığı zaman acziyet gösteriyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman Irak'ta senin çok işin var aslında. Şimdi senin Somaliland projenin sağlıklı bir şekilde orada yer alabilmesi için Etiyopya ile Somali'yi kavga ettirmen lazım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Proaktif Diplomasi'de bu programda gündemimiz Türkiye'nin Afrika politikası. Bir haftadır basında yer edinen bir konu. Sizin de yakından takip ettiğinizi biliyorum. Özellikle güçlü bir arabulucu Türkiye görüyoruz bu süreçlerde. Konuya direkt şuradan başlamak istiyorum. Somali'de ne işimiz var? Etiyopya'da ne işimiz var? Hatta Afrika'da ne işimiz var?
Evet, aslında bu popüler bir söylem. Suriye'de ne işimiz var diye bir ifadeyle Suriye'deki savaşın olduğu, iç savaşın olduğu dönemlerde ortaya çıkmış olan bir siyasi söylem. Yani dış politika üzerinden iç politikada bir eleştiri aslında bu. Hatta bunu genişletebiliriz. Yani Suriye'de ne işimiz var, Irak'ta ne işimiz var, Filistin'de ne işimiz var, Gazze'de ne işimiz var gibi defalarca söylemler üretilmiştir. Aynı şekilde Afrika içinde Libya'da ne işimiz var diye defalarca söylenmiştir. Libya politikasını eleştirmişlerdir Türkiye'nin bu anlamda. Ama iç politikada bunlar oldu. Ama bunun tabii iç politikadaki bu eleştirinin dışarıda da ciddi bir karşılığı var. Yani Libya'da ne işimiz var diye bir soru sorduğumuz zaman bu sorunun iç politikada oluşturduğu karmaşıklık, kargaşa, kavgadan en çok sevinecek olan Fransa olacaktır. Ya da işte biz Irak'ta ne işimiz var dediğimiz zaman, Suriye'de ne işimiz var dediğimiz zaman buna en çok sevinecek olan Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. Bölgedeki PKK yapılanmaları, PYD, YPG gibi uzantıları olacaktır. Yani aslında bu söylem biraz tepkisel gibi dursa da proaktif diplomasi adına konuştuğumuzda altı boş bir söylem. Yani bu sorunun muhatapları tabii ki dış politikayı yapanlar, dış politikayı üretenler ama bu soruya çok rahat bir şekilde herkes cevap verebilir. Bizim bu topraklarda, yani Afrika'da ne işimiz var diye bir sorunun sorulması bile bence yanlış. Çünkü Afrika ile bir, her zaman ifade ediyorum, bir tarihsel bağımız var. Bu çok önemli. Yani bizim sadece Afrika ile değil, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Gazze ile de, Irak'la da, Suriye ile de, bu toprakların tamamıyla, Kosova ile, Balkanlarla, Kafkaslarla hepsiyle bir tarihsel bağımız var. Biz daha bundan 150 yıl önce beraberdik, aynı topraklar, yani aynı adla, aynı devletle yönetiliyorduk ve birlikte hareket ediyorduk. Yani tarihsel bağımızı bir kere bir kenara koyalım. Bizim Libya'yla da, Somali'yle de, Etiyopya'yla da, hatta Cibuti'yle de ciddi anlamda tarihsel bağlarımız var. İkincisi, Türkiye'nin Afrika politikasının oluşturulması, Afrika politikası gibi bir politikayı oluşturması son 10-15 yıllık bir süreç aslında baktığımızda. Aslında hatırlarsınız, Somali'ye bir yardım furyası düzenlemiştik biz ve halen devam ediyor. Somali'yi gündeme getirmiştik, dünyanın gündemine getirmiştik ve insani yardımlar yapmıştık. Cumhurbaşkanımız bizzat oraya gitmişti. Sanatçılar gitmişti, Ajda Pekkan gitmişti hatırlarsanız o bölgeye. Yani günlerce, belki haftalarca ana haber bültenlerinde 2011 yılıydı bu. Somali'yi konuşmuştuk. Somali'deki susuzluk, açlık vesaire bunları konuşmuştuk. Ve Türkiye orada kol kanat gerici bir devlet ve bir millet olarak yardım faaliyetlerinde bulunmuştuk ve halen devam ediyoruz bu yardım faaliyetlerine. Somali bir sembol burada. Aslında genel olarak bütün Afrika topraklarına. Peki biz neden yardım ediyoruz? Yani yardım etmemizin vicdani bir boyutu var, insani bir boyutu var. İkinci olarak da siyasi bir boyutu var. Siyasi boyutu ne anlama geliyor? Şimdi bakın, Afrika kaynaklar bakımından çok zengin bir kıta. Kaynaklar bakımından. Aslında tarih açısından da çok zengin. İlk insanlığın, yani insanlığın ilk hareketlenmeleri, ilk toplumların oluşması, ilk kabilelerin oluşması Afrika'ya dayanıyor. Hatta ilk insan dediğimiz zaman, ilk atamız dediğimiz zaman genel olarak şu an bütün bilimsel dünya, yani bilimsel çalışmalarda işaretler Afrika'yı gösteriyor. Yani aslında baktığımız zaman Afrika çok zengin bir toprak. Afrika kıtası tamamıyla, kuzeyiyle, güneyiyle, doğusuyla, batısıyla. Yeraltı kaynakları çok fazla. Yani altın, elmas madenleri yahut ağır sanayide kullanılacak olan metal, ağır metaller vesaire. Bunlar bu açıdan baktığımızda da çok zengin. Enerji açısından da çok zengin aslında baktığınız zaman. Yani aslında gerçekten Afrika, bugün biz Afrika dediğimiz zaman aklımıza açlık, kıtlık, susuzluk geliyor. Fakat tam tersi Afrika kendi kaynakları açısından çok zengin. Bir ikincisi, Somali'de susuzluk yaşanıyordu değil mi?
Evet.
Somali'nin altı tatlı su kaynaklarıyla dolu. Tamamen Somali levhasının altı tatlı su kaynaklarıyla dolu. Fakat susuzluk çekiyorlar. Çok ilginç. Neden? Bunun yaşanmasının sebebi, bu kadar zenginliğin üstünde kıtlığın yaşanıyor olmasının tek sebebi sömürgecilik. Yani Batı'nın beyaz insanı dediğimiz o beyaz insan, tıpkı Amerika'ya nasıl İspanyollar, Portekizler ilk olarak Kristof Kolomb'un hareketlenmeleriyle gidip Amerika kıtasını keşfettiler. Oradaki yerlileri bir kısmını katlettiler, bir kısmını köleleştirdiler ve orayı sömürgeleştirdiler. Kendilerine sömürge haline getirdiler. Bugün Amerika Birleşik Devletleri, Kanada gibi, işte Güney Amerika ülkeleri gibi ülkelerin orada kurulmasının temel altyapısında bu vardır. Bir sömürge imparatorluğunun üzerine bina etmişlerdir. Afrika'daki zenginliği de bu insanlar görüyorlardı.
Bakın Avrupa kendi içerisinde çok fazla savaş verdi Avrupa. Hani yüzyıl savaşları falan hep böyle tarih derslerinde de anlatılır ya, çok çok daha öncesi var. Yani Avrupa Asya ile de ciddi savaş verdi. Yani işte Osmanlı ile olan savaşı, daha öncesinde Selçuklu ile olan savaşı, daha öncesine gidelim Persler ve Romalılar arasındaki savaşlar vesaire. Yani Asya ile de ciddi kavga verdi. Fakat Afrika politikası bambaşka bir politikaydı. Çünkü Afrika çok zengindi ve Avrupa'nın hayatını devam ettirebilmesi için, refahını arttırabilmesi için ve işte dünyanın egemeni olabilmesi için, ki bugün Batı'nın egemenliğindeyiz. Doğru mu? Yani Batı'nın egemen olduğu bir dünya sistemindeyiz aslında.
Hı hı.
Bunun için zengin kaynaklara ihtiyacınız var. Paraya ihtiyacınız var. İşte ticaret yollarını kontrol etmeye ihtiyacınız var. Enerjiyi kontrol etmeye ihtiyacınız var ve sanayileşme ile birlikte ağır metallere ve kaynaklara ihtiyacınız var. Bunu nereden alacaklar? Hadi bakalım Afrika. İşte devletler kendi siyasi güçlerini, askeri güçlerini Afrika'daki kabileleri, silahsız kabileleri çepeçevre çevreleyerek, onları öldürerek, milyonlarca insanı öldürerek, bak milyonlarca insanı öldürerek, milyonlarcasını da köleleştirerek, daha sonradan onların o zenginliğin üstünde yaşayan insanların devlet kurmasına izin vermeyerek, devlet kurmasına izin verip devletinin bütün kaynaklarını sömürerek.
Evet. Maalesef.
Yani bir Fransa sömürgesi vardır Afrika'da. Fransa sömürgesini şu an Afrika'ya, yani Fransa'ya karşı Afrika'da ciddi ayaklanmalar oluyor. Bunun sebebi ne? Fransa iliklerine kadar sömürüyor. Bir İtalya sömürüsü vardı. İtalya yeni yeni, belki yeni artık o politikalarla şey yapabiliyor, yüzleşebiliyor. Aynı şekilde işte İspanya ciddi anlamda sömürgeleştirmiştir belli yerleri. Bu İngiltere'nin sömürgeleştirdiği Afrika'da inanılmaz yerler var. Ve bu kaynakların tamamı batıya böyle aktı, Avrupa'ya. Oradan da Amerika'ya aktı. Ve baktığınız zaman aslında şöyle bir çıkarım yapmak bence çok yanlış olmayacaktır. Bugün Batı, yani Batı'dan kastımızı anlıyorsunuz. Yani Avrupa, işte Avrupa medeniyeti dediğimiz bugünkü medeniyet ve galip devletler dediğimiz Birleşmiş Milletleri bugün yönetenlerin bugünkü refah seviyelerini hepimiz biliyoruz değil mi?
Hı hı. Evet.
Türkiye ile falan kıyasladığımız zaman çok daha refah gözüküyor.
Evet.
Peki bu refahın sebebinin sömürge politikaları olduğunu ve Afrikalıları sömürmelerinden dolayı olduğunu söylesem yanılmış olmam diye düşünüyorum ben. Ciddi bir sömürge çünkü Avrupa'da kaynak yok ki. Avrupa'da nerede maden var? Çok az. Nerede maden var? Yok. Avrupa'da şu an iş gücü yok. Bu iş gücünü işte Asya'dan mültecilerle şeylerle karşılamaya çalışıyorlar. Avrupa'da ne var? Almanya'da kaynak yok. Ağır metali bugün Almanya veriyor bize. Otomotiv sektörünün en büyük paydaşlarından bir tanesi Almanya'dır. Neden? Adamın elinde kaynak yok. Nasıl yapmış bunu? Sömürgeleştirmiş. Kaynakları almış. O kaynakları ağır sanayide kullanmış ve kendine ciddi bir imparatorluk kurmuş. Almanya'sı böyle, İngiltere'si böyle, Fransa'sı böyle, öbürü böyle, Amerika'sı böyle. Amerika Birleşik Devletleri bırakın, hani şu an Afrika'yı konuşuyoruz ama Tayvan olmasa Amerika Birleşik Devletleri'nde Apple marka şeyler üretilmeyecek. Çip yok çünkü. Çipin tamamını Tayvan'dan alıyor. O yüzden Çin Tayvan'la savaşmak istiyor. Sen niye Amerika'ya hizmet ediyorsun diye. Anlatabiliyor muyum? Tabii tabii.
Yani Tayvan'da neredeyse yani insanların yaşadığı şehirler kadar, yani şehir sayısı kadar Tayvan'da Amerikan askeri üssü vardır. Türkiye'de 81 il var değil mi? 81 tane Amerikan askeri üssünün olduğunu düşün. Böyledir Tayvan. Tayvan'ın böyle olmasının tek nedeni Tayvan'da çip üretilir ve bu çipler Amerikan firmalarına götürülür. Amerikan firmaları da bununla bize teknoloji üretirler, önümüze getirirler. Dünyada bir çip krizinin olmasının en büyük sebebi Çin-Amerika kavgasıdır ve Tayvan'dır. Şu an 300 bin Çin askerini Tayvan sınırına yerleştirmesinin sebebi budur. Eğer oraya müdahale ederse Amerika da müdahale edecektir. Çünkü aslında Tayvan'a müdahale etmesi demek Amerika'nın geleceğine müdahale etmesi anlamına gelecek. Ve 3. Dünya Savaşı oradan çıkacak diye bir sürü tez var. Şu an bir sürü tez yabancı kaynaklarda, Türkiye'de yazılmış, uluslararası ilişkiler bağlamında, dış politika bağlamında yazılmış olan tezlerin neredeyse %80'inde Tayvan'dan başlayacak 3. Dünya Savaşı diyorlar. Çin müdahale edecek, Amerika Çin'le kavga edecek ve 3. Dünya Savaşı patlak verecek şeklinde. Bugün biz Gazze'yi konuşuyoruz ama böyle bir gerçeklik var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz sömürgeleştirdiğiniz topraklarda 1 dolara insan çalıştırıyorsunuz. 1 dolara. 1 dolar için insanlar kilometrelerce yol yürüyorlar. Açlıkla, susuzlukla mücadele ediyorlar. Siz bütün kaynaklarını alıyorsunuz. Halbuki onun kaynaklarını kendilerine bıraksanız şu an dünyanın en zengin devletleri Afrika'dan çıkacak baktığınız zaman. Şimdi böyle bir ortam var. Böyle bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti bir Afrika politikası güttü. Ve bu Afrika politikasını sömürgecilikten ziyade ortaklaşmayla kurmaya çalıştı. Bir gönül köprüsü kurdu önce. Yardımlar götürüldü. Sonra orada insanların hastaneler yapıldı. Somali'ye hastaneler yapıldı. Yani Somali örneğinin üzerinden veriyorum sadece. Bütün Afrika'ya yapıldı aslında bunlar. Somali özelinde vereyim çünkü en bilindik olan o. Su kuyuları açıldı. İşte bizim yardım kuruluşlarımızla birlikte, devletin de destekleriyle birlikte oradaki insanlara gıda götürüldü. Oradaki çocuklar için yetimhaneler kuruldu. Eğitim kurumları kuruldu ve artık kendi kendini idare edebilen bir toplum ve bir devlet oluşturulmaya başlandı. Ve bu devlet oluşturuldukça güçlendi ve güçlendikçe Türkiye ile işbirliklerini de arttırdı. Türkiye de bunun karşılığında ne dedi? Madem öyle siz kendi kaynaklarınızı çıkaramıyorsanız gelin beraber çıkaralım dedi. Bakın ben çıkarayım, ben alayım demedi. Yani sömürgecilikten ziyade bir ortaklık modeli geliştirdi aslında Türkiye. Türkiye'nin Afrika politikası bunun üzerine bina edilmiştir. Türkiye'nin Afrika politikasında ciddi bir ekonomik atılım vardır. Ekonomik bir planlama vardır. Siyasi ve askeri bir planlama vardır. Aynı zamanda hani Türkiye'nin kendi güvenliğini oluşturması için aynı zamanda bir gönül köprüsü ve tarihsel bağ vardır. Yani biz oraya iç politikada tartışıldığı gibi yani çok basit değil o. Hani Afrika'da ne işimiz var? Somali'de ne işimiz var? Irak'ta ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? Bunu söylemek o kadar basit ki. O kadar basit ki. Irak'ta ne işimiz var diyorsun. Sonra Irak'ta PKK'nın sana saldırdığı zaman acziyet gösteriyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman Irak'ta senin çok işin var aslında.
Afrika'da da çok işimiz var. Çok işimiz var. Bakın Somali devleti ikiye bölünüyor. Bir Somali var, bir de Somaliland var. Somaliland ne demek biliyor musun? Amerika Birleşik Devletleri'nin Somali'den tamamen ayrıştırdığı, o hani açlık, susuzluk vesairenin çekildiği Somali var ya, onun olmadığı, tam bir modern şehir tasarladığı, Amerika'nın ve Avrupa'nın tasarladığı bir Somaliland kuruldu. Somali'den ayrılmak istiyor şu an. Ayrılırsa Amerika Birleşik Devletleri'nin tıpkı Asya'daki Tayvan'a yaptıkları muamele gibi Somaliland'i de kendi üsleri haline getirecekler. Kocaman bir ülke üs olacak. Ve ayrılması için de Etiyopya ile Somali arasında bir kavga çıkardılar. Ve Etiyopya daha çok Somaliland'i desteklemek durumunda kaldı. Böylelikle yani kendi güvenliği için Somali ile kavga etti, Somaliland'i destekledi ve bu destekle birlikte Amerika'nın stratejisi orada kurulmuş oldu. Ali Cengiz oyununa bakar mısın? Bu siyasettir bu. Ama Türkiye ne yapıyor burada? Türkiye ne yapıyor? Ben paydaş olacağım burada.
Peki Türkiye'nin bu yaptığı onları rahatsız etmeyecek mi sömüren devletleri?
Ediyor zaten.
Yani Türkiye için bir tehdit oluşturmuyor mu bu?
Oluşturuyor tabii ki. Zaten Türkiye, bakın Türkiye'nin Gazze'de yapmış olduğu diplomatik adımlar İsrail'i ve Amerika'yı rahatsız ettiği için bir sıkıntı. Ne ile tehdit ediyorlar bizi? Irak'taki, Suriye'deki YPG güçleriyle tehdit ediyorlar. Biz sizi bunlarla vuracağız diyorlar. Bakın ellerinde bir tek bu kaldı bu arada. Ya direkt doğrudan vuramadıkları için. Aynı şekilde Libya'da, aynı şekilde Etiyopya'da ve işte Somali'de Türkiye'nin atmış olduğu adımlara karşı Amerika'nın ve Avrupa'nın da ciddi tepkisi var. Libya'da biz Fransa ile karşı karşıya gelmedik mi? Bunu hiç görmedi kimse herhalde yani. Biz Amerika değil sadece mesele. Mesele sadece Amerika olsaydı biz bu meseleleri daha tek düze konuşabilirdik. Ama bir taraftan da Fransa var. Fransa ile karşı karşıya geliyoruz aslında. Macron'un Türkiye'den bu kadar nefret etmesinin en büyük sebebi bu zaten. Türkiye'de buna karşılık İtalya ile bir araya geliyor. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Meloni'nin sık sık bir araya gelmesi, o samimi pozları vermesinin arka planında Fransa'ya karşı bir beraberlik oluşturma politikası var diyeyim daha doğrusu. Çünkü neden? İtalya ile Fransa bugün Avrupa'daki iki birbirine düşman güç gibi. Meloni Macron'dan nefret ediyor, Macron Meloni'den nefret ediyor. Biz de Macron'la karşı karşıyayız. O zaman İtalya ile bir politik bağ kurmamız gerekiyor.
İşbirliği.
Tabii bunlar böyle, bak yine anlatmaya çalıştığım şey tam olarak bu. O kadar çok plan program var ki. Siz eğer Amerika'nın yaptığı gibi, Avrupa'nın yaptığı gibi 100 yıllık, 50 yıllık, 150 yıllık projeler, planlamalar yapmazsanız siz güçlü devlet olamazsınız. Ben de diyorum ki Dışişleri Bakanlığı bünyesinde, yine Dışişleri Bakanlığı değil sadece, devletin diğer paydaşları anlamında da Türk Silahlı Kuvvetleri olabilir, işte daha farklı Milli İstihbarat Teşkilatı olabilir. Bunlar hep bir araya gelip bu tür projeler üzerine, bu senaryolar üzerine kafa yoruyorlar. Bunlar kolay şeyler değil. Çok basit, ağzımıza dolayabiliyoruz. Suriye'de ne işimiz var? Çok işimiz var. Yani o kadar çok işimiz var ki, o kadar çok işimiz var ki Türkiye'nin ekonomik kalkınması da, Türkiye'nin rahatlaması da, bu mülteci meselesinin çözülmesi de, her şey de buradan geçiyor. Biz burada politika üretenlere evet politikanızda biz sizin arkanızdayız, size işte destek oluyoruz demek yerine orada burada ne işimiz var deyip basitçe söylemler üretiyoruz. Bunlar öyle basit şeyler değil. Sözünüzü bu şekilde.
Evet.
Peki hemen ikinci soruma geçiyorum. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Somali ve Etiyopya arasında arabuluculuk yaptığını biliyorsunuz. Siz de bu diplomasiyi yakından takip ettiniz.
Hı hı.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Neden böyle bir gelişme oldu ve aslında daha çok merak ettiğimiz kısım neden bu mevzuda arabulucu rolünü üstlendik?
Neden üstlendik? Çünkü Türkiye'nin Afrika politikasının sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için Etiyopya ile Somali'nin kavga etmemesi lazım. Çünkü az önce söylediğim gibi Etiyopya ile Somali kavga ederse Somaliland Somali'den ayrılacak. Bir devlet daha kurulacak. Bu da Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın işine yarayacak. Türkiye'nin politikalarını sekteye uğratacak. Türkiye'nin Afrika vizyonunu, Afrika diplomasisini engelleyecek bir adım olacak. Yani bölgede Türkiye her yerde olduğu gibi orada da iç dinamikler bağlamında söylüyorum, çatışmasızlık istiyor. Bakın, çatışmasızlık bölge insanına kazandırır ve bölgedeki aktörlere kazandırır. Çatışma ise diğer büyük aktörlere kazandırır. Nerede çatışma varsa bil ki orada Amerika'nın, Rusya'nın, İngiltere'nin bir çıkarı vardır. O yüzden çatışma vardır zaten. Çatışmalar bunun için yaratılır. Yani ne derler? Birbirleriyle çatıştıracaksın ki daha iyi yönetebilesin. Bu bakış açısıyla hareket ediyorlar zaten. Şimdi senin Somaliland projenin sağlıklı bir şekilde orada yer alabilmesi için Etiyopya ile Somali'yi kavga ettirmen lazım. Kavga çıkarman, savaş çıkarman lazım. Askeri müdahalelerin olması. Aynısı bu şeyde yaşandı bu arada. Sudan'da. Sudan ikiye bölündü. Sonra iç kavgalar bilmem neler vesaire. Bunların hepsi yaşandı. Aynısını Somali'de de yapmak istiyorlar. Yarın öbür gün Cibuti'de yapacaklar. Cibuti çok kritik bir yerdir bu arada. Afrika boynuzu dediğimiz yerde bir güvenlik ve bir ticari ağ kurmak için çok önemlidir mesela Cibuti. Şimdi biz Cibuti'ye yarın öbür gün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Cibuti'ye ziyarete gider. Biz yine içimizde Cibuti'de ne işimiz var diye tartışırız. Yani burada işte dediğim gibi bu sığ yaklaşımlar bizi bir şekilde şey yapıyor zaten, geriye düşürüyor. O açıdan Türkiye'nin arabulucu rol üstlenmesi çok değerliydi. Hatta Somali tarafı da Etiyopya tarafı da Sayın Hakan Fidan'a teşekkürlerini ilettiler. Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkürlerini ilettiler. İşte onları ağırladık, bir araya getirdik, bir masa kuruldu. O masada konuşuldu ve işte iki paydaş problemlerini ortaya koydular ve birbirlerine olan endişelerini ortaya koydular. Ve bu endişelerinin karşılıklı olarak giderilmesi üzerine mutabakat da vardılar. Bu da Somaliland projesinin bir yeni bir çatışma ortamı çıkması, bir 30 yıl daha erteleneceği anlamına geliyor. Afaki konuşuyorum. 3 yıl olabilir, 5 yıl olabilir, 30 yıl olabilir ama erteleneceği anlamına geliyor. Bu da Türkiye'nin bölgede güçleneceği anlamına geliyor. Ne demek? Artık benim için bir siyasi aktörsün. Bize bir ağabeylik yapıyorsun. Bu anlamda işte Etiyopya olarak biz seni daha çok kale alacağız. Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerimizi güçlendireceğiz. Somali olarak zaten güçlüydü. Gelin kaynaklarımızı da birlikte çıkaralım. Siz bize öncülük yapın diyecekler. Ve Türkiye orada o kaynaklarını çıkarması için o toplumun ve o toplumun zenginleşmesi, gelişmesi için orada mücadele edecek. Bir taraftan da Türkiye ekonomisine katkı sağlanmış olacak. Ve Türkiye'nin güvenlik politikasına katkı sağlanmış olacak.
Yani çok kutuplu bir planlamanın ürünü aslında bu durum ve Dışişleri Bakanlığı da bence burada çok doğru bir adım attı ve müzakere masasını kendisi kurdu. Bakın, müzakere masasını kurduysan eğer sen artık orada oranın söz hakkı sahibisindir. Müzakere masasını kurduğun için. Artık Etiyopya'da, Somali'de, hatta Somaliland'dekiler de sen olmadan hareket etmeyecekler anlamına gelir. Ve o masaya Amerika Birleşik Devletleri oturduğunda da sana eşit muamele yapacak demektir. Yani dünyanın patronu Amerika Birleşik Devletleri ise sana eşit muamele yapacak. Diyecek ki ya masayı sen kurdun, ben de masaya oturacağım. Gel otur, çünkü yapacak bir şey yok. Çünkü senin politikan bu. Ve orada eşit muamele ile karşılaşacağız ve Afrika'daki politikamızı daha sağlıklı bir şekilde yürüteceğiz. Bence hem Türkiye'nin çıkarına hem de bölgenin çıkarına güzel bir adım oldu diye düşünüyorum ben.
Evet, görüntüleri ben de izledim. Çok seviyeli bir ortam vardı gerçekten.
Kesinlikle.
Çok hoş görünüyordu. Umarım hayırlı şeyler getirir bizim için. Son soruma geçmek istiyorum. Libya bizim için ne anlam ifade ediyor?
Evet, bu da kritik bir soru. Neden diyelim, yani neden Libya?
Hı
Yani Afrika'da bir sürü şey var. Somali'yi şey yaptık ama Libya bizim için güvenlik açısından çok çok önemli. Bakın, Irak'ta kurulmuş olan bir IŞİD, DAEŞ örgütü var. Sonra Suriye'de faaliyet gösterdi, biliyorsunuz, hepimiz yakından yaşadık. Türkiye'de de ciddi eylemler yaptılar. Terör eylemleri Avrupa'da da yaptılar. Dünyanın her yerinde yaptılar, değil mi?
hı.
Fakat Suriye'de artık o işte masanın kurulması, Türkiye'nin işte o Cerablus'a girmesi, Türkiye'nin Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve işte diğer operasyonlarıyla yapmış olduğu bütün operasyonlarla, Afrin Harekatı'yla vesaire hem YPG'nin kurmak istediği koridor engellendi, hem IŞİD'in daha da ilerlemesi engellenmiş oldu. İşte bu kritik bir noktaydı. Bu Türkiye açısından tabii. Tabii diğer açıdan işte Esed'in artık kendi ülkesinde hakimiyetini kuruyor olması, işte Rusya'nın devreye girip masa kurması, Astana süreçleri vesaire vesaire. Bu süreçlere baktığın zaman IŞİD aşama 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 Amerikan projesi olduğu ortaya çıktı. Ben halen öyle düşünüyorum. Bunun üzerine farklı tezler olsa da Amerikan projesi olduğu çok açıktı yani baktığın zaman.
Hı hı.
Çünkü Amerika'da, işte Suriye'de Amerika'nın çıkarlarına hareket ettiler. Amerika'ya el altından kaçak yollarla bölgenin petrollerini sattılar.
Hı hı.
Sattılardan kastımı anladın. Verdiler yani aslında.
Evet.
Tarihi eser kaçakçılığı yaptılar. Yani yapmadıkları şey kalmadı. İnsanları öldürdüler bunun karşılığında da. Bir örgüt imajı çizerek, bir tırnak içinde İslam devleti ile kendini adlandırarak dünyaya terör estirdiler. Hem İslam'ı lekelemek adımıydı bu, hem Amerika'nın çıkarlarını korumaya. Bir taşla 15 kuş vurmaya çalıştı Amerika. Ama Suriye'deki son durumda IŞİD'in artık zayıfladığını görüyoruz. IŞİD zayıfladıktan hemen sonra Libya'ya kaydı. Neden Libya? Çünkü çok kritik bir şey. Amerika Birleşik Devletleri'nin Akdeniz'de varlık göstermek isteyen herkesi ilgilendiren bir noktadır Libya. Çok önemlidir. İşte İsrail'in güvenliği meselesi, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Körfez'e gemilerini göndermesi için Akdeniz çok çok önemlidir. Akdeniz'i kontrol edebilmek amacıyla Libya'ya sıçradı bu olaylar. Yani IŞİD oraya gitti ve Türkiye şöyle bir şey için, Mavi Vatan diye bir eylem planımız vardı değil mi bizim? Böyle bir doktrinimiz vardı.
Hı hı. Evet.
Bu doktrin hala tartışılıyor kendi içimizde. Doğru muydu, yanlış mıydı, neydi, ne değildi ama en nihayetinde Akdeniz'de Türkiye bir aktördür. Bakın Akdeniz'deki haritayı şöyle bir çizelim. Bir, Türkiye Cumhuriyeti'nin Akdeniz'de bir aktör olma durumu var. İki, Yunanistan. Ege ve Akdeniz üzerinden düşünürsek. Üç, Türkiye ile bağları olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Sonra Yunanistan'la bağları olan Güney Kıbrıs Rum yönetimi.
Hı hı.
Afrika tarafında Mısır, Libya, Tunus da biraz işin içerisine girer. Mısır, Libya. İşin Asya tarafında, yani Körfez tarafında da İsrail. Böyle bir harita çizin. İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Mısır'la birlikte tabii Yunanistan'ı da işin içerisine katarak bir konsensüs kurdular Türkiye'ye karşı. Amaç Türkiye'yi Akdeniz'de Antalya açıklarındaki birazcık bir mesafede sıkıştırmaktı. Türkiye buradan ileriye gidemeyecek. Bölge doğalgaz kaynağı.
Hı hı.
Bölge petrol kaynağı. Bölge aynı zamanda stratejik bir kaynak. Yani müthiş bir geçit. Ticari gemilerin geçmesi, işte ne bileyim askeri gemilerin geçmesi açısından çok önemli. Ne yapacak? Türkiye'de bir o kurulan o paktı, Mısır'ı da işin içine aldıkları o paktı ne yaptı? Türkiye Libya ile bıçak gibi kesti. Libya ile hemen bir anlaşma imzaladı. Kıta sahanlığı anlaşması. Yani ne demek bu? Ben kendi kıta sahanlığımı kullanabilirim ama aynı zamanda Libya'nın kıta sahanlığını da kullanabilirim. Peki Libya'nın kıta sahanlığı nereden geçiyor? Güney Kıbrıs, İsrail, Mısır ve Yunanistan'ın kurmuş olduğu alanı ortadan ikiye bölüyor. Yani ne demek bu? Ben aslında onların kurmuş olduğu alanı da kullanabilirim dedi ve Türkiye sismik araştırma gemileri gönderdi. Bir ara üst üste üst üste gemiler gidiyor da o dönemde gitti zaten.
Hı hı. Evet, evet.
Libya olmasa biz o gemileri gönderemezdik bu arada. Libya ile yapılan anlaşma olmasa. Hani Libya'da ne işimiz var diyoruz ya.
Evet. Çok stratejik aslında.
O gemiler gitmezdi işte. Gidemezdi. O gemilerin gittiği anda hemen bize bir ambargo koyulurdu. Ve en önemlisi Fransa ve Amerika da bu işin içerisinde. Çünkü Akdeniz'i Fransa ve Amerika, Libya'da Fransa bizatihi Kaddafi'nin yok edildiği, indirildiği dönemde bildiğin Libya'yı havadan vurdu Fransa. Vurmasının tek sebebi neydi? Benim sömürgemsiniz hala. Uyacaksınız buna mesajını vermekte. Tunus'a, Libya'ya, Cezayir'e, şuna buna. Nedir bu? Amerika'da zaten orada. Rusya hep Akdeniz'e inmek istiyor. Bak o kadar karışık bir harita çizdim ki sana. Çok karışık. Herkes var. Herkesin olduğu bir yerde ben neden kendi çıkarlarımı savunamayacağım? Ben neden Akdeniz'deki payımı, hakkımı alamayacağım? Akdeniz'e en uzun kıyıları olan devletlerden bir tanesiyim. Üstelik Kıbrıs var. Ve siz buna rağmen şunu diyorsunuz. Bakın işte anlatamadığımız nokta bu. İçeride eleştirdiğiniz zaman dış politikayı, vay efendim Libya'da ne işimiz var dediğimiz zaman sevinenler bunlar işte. Biz Libya'dan hadi çıktık. Hadi Libya'dan çıktık. Libya'daki çıkarlarımız doğrultusunda şunu hepsinden vazgeçtik. Afrika'dan da vazgeçtik. Antalya'daki o sahil şeridine biz sıkıştık kaldık. Ne olacak? Kim kullanacak o kaynakları? Kim çıkaracak oradaki petrolü? Kim çıkaracak doğalgazı? Fransa'ya gidecek. Bunu mu istiyorsunuz bunu söylerken? Ya sizin söylediğiniz şey belki içeride, kendi içimizde bir anlamı vardır. Yani şunu demek istiyorsun sen. İşte oradan mülteciler geliyor, işte sıkıntı yaşıyoruz, işte ekonomik sorunlar yaşıyoruz bilmem ne falan dersin bu politikalar nedeniyle. Bunu söylüyorsun ama bu söylediğinin Kime yaradığını da bir düşün. Çok önemli bu. Bu söyle hani Suriye'de ne işimiz var dediğin zaman sevinecek olan PKK'dır. PKK'dır, başka bir şey değildir yani. Irak'ta ne işimiz var dediğin zaman sevinecek olan PKK'dır. Amerika'dır dolaylı yollarla. İşte bu şunu demek yani. Biz izole olalım. Çevremizdeki hiçbir şeyle ilgilenmeyelim. Dış politikamız olmasın. Bu temelde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün doktrinine aykırıdır bir kere. Niye diyeceksin? Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet kurulduktan sonra hemen ne yaptı? Biraz inkılap tarihi derslerinden aklınızda kalan paktlar kurdu değil mi? Afganistan'la pakt yaptık. Pakistan'la pakt yaptık biz daha sonradan 45'te kurulduktan sonra. Yani Afgan paktı aslında. Ne işimiz vardı bizim Afganistan'la o dönem? Irak'la pakt yapmadık mı biz?
Evet, niye girdik?
Neden Irak'la pakt yaptı ya Mustafa Kemal Atatürk? Ne işimiz vardı bizim Irak'ta o dönem? Ne işimiz vardı bizim Afganistan'da? Değil mi? Bakın buna bir kere aykırı. Buna aykırı. İşte bu diplomasiyi bilmeyenler, dış politikayı anlayamayanlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin artık bir ulus devlet olarak kendini izole edemeyeceğini çözemeyenler, dünyada yaşanan her olaydan bizim de etkileneceğimizi çözemeyenler ya da çözmek istemeyenler bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyor. O yüzden Libya'da çok kritik, Etiyopya'da çok kritik, Afrika'da çok kritik. Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarları doğrultusunda atılan bütün dış politika adımlarını da desteklemek gerekiyor. Ha nedir? Yanlışa yanlış denir. Bu ayrı bir konudur. Yanlışa yanlış demek herkesin vazifesidir. Libya'da bir yanlış mı yapıldı? Yanlış bir adım mı atıldı? Karşısında durun. Dış politika şeyleriniz, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi bir alan var. Bakanlıklara yazı yazın. Yani siyasetçiyseniz bunu yaparsınız. Deyin ki kardeşim Türkiye'nin Libya politikasında şöyle şöyle hatalar görüyorum. Gönderin, uyarın, gen soru verin. Suriye politikasında böyle böyle hatalar görüyoruz deyin. Bunları yapmak ayrı, Suriye'de ne işimiz var demek ayrı. Bence bu daha büyük bir problem. Kimse elini taşın altına koymayı sevmiyor. Kafa yoracaklar çünkü. Doktrin, moktrin, biz bunlarla ne uğraşıyoruz falan, değil mi? Söyleyelim gitsin ya. Türkiye'nin Afrika'da ne işi var diyelim. Kurtulalım işin içerisinden, değil mi? Bu sığ bakış açısı maalesef Türkiye'yi çok geriye götürür. O yüzden ben son söz olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük bir devlet olduğunu ve Türkiye'nin hem kendi çevresinde hem bölgesel manada hem de küresel manada her masada olması gerektiğini düşünüyorum. Biz Güney Amerika'da da olmalıyız. Kuzey Afrika'da da olmalıyız. Antarktika'da da olmalıyız. Orada bilimsel çalışmalar var. Biliyorsunuz aslında Türkiye oraya bir ekip gönderdi.
Hı hı. Evet.
Şimdi ona da derler Antarktika'da ne işimiz var? Bilim yapıyoruz. Bilim <laughs> önemli. Çok önemli.
Sanırım öyle bir yorum gelmedi bu kez.
Uzayda da ne işimiz var?
<laughs> Ha, uzaya geldi, evet.
Tabii tabii gelmiştir mutlaka. Uzayda da ne işimiz var? Bunların hepsini açıkçası ben reddediyorum. Bizim her yerde, her masada olmamız gerektiğini vurguluyorum ve kapatıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Biz teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.